Zehra Hanım, sizin sorulara cevabınızı alalım. Ardından da terapilerde acaba ne yapılıyor, bunları konuşmak lazım. Doktor Hanım'dan tedavisini konuşacağız. Başta bunun bir tedavi edildiğini, terapiyle de yardımcı olunabildiğini herhalde şimdiden söyleyelim. Değil mi? Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Konuşmamızın sebebi de bu zaten.
Zaten demin Barış Hanım bahsetti. Bize hani alışveriş takıntısıyla gelmiyorlar. Depresyonla ya da bir dürtü kontrol problemiyle kişi ya da takıntı problemiyle geliyor. Ve genellikle de bundan mağdur olan ilk izleyicimizde olduğu gibi yakın çevresi. Yani kişi örneğin şöyle bir süreç işleyebiliyor. Kişi bir sürü alışveriş yapabiliyor ya da parasının yetmese bile arkadaşlarına bir sürü yemek ısmarlayabiliyor. Pahalı yerlere götürebiliyor onu. Ve o kredi kartlarında şey azaldıkça, limitler azaldıkça hani ne yapacağı ile ilgili endişeler oluşturuyor. Ama sorduğunuz zaman hani problem bu değil, problem daha çok mutsuz olması, eşiyle çatışıyor olması, örneğin eşinin onu önemsemiyor olması, söylediklerini dikkate almıyor olması ile ilgili bir problem varmış gibi gözüküyor. Tabii bütün bunların hepsi terapinin, hani terapide üstünde çalıştığımız konular. Çalışırken de tabii ki hani bunu diğer şeylerden ayrı görmüyoruz. Bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Bazen şu da olabiliyor. Sorunun ilk önce ne olduğunu anlamak önemli. İkinci izleyicimiz hani tabii o da bir hani takıntısıyla bağlantılı olabilir. Demin anlattı Barış Hanım ama bazen bazı ev hanımları da özellikle görülüyor, gördüğümüz bir şey bu. Çoğunlukla evlerine kendine adayarak yaşadıkları için çocuklarını, eşlerini doğal olarak sosyal yaşamdan çok hani bir şekilde kısıtlanabiliyorlar. Onlar için böyle dışarı çıkmak, işte neler var neler yok, ne bir bakmak, insanlarla bir temas etme noktası olabiliyor. Bu noktada zaten sorunu çözerken örneğin böyle bir durumda kişinin sosyal anlamda hani becerilerini geliştirdiğiniz zaman, bunun üzerinde çalışıldığı zaman terapilerde doğal olarak sorun hani zaman içinde kendiliğinden düzelebiliyor. Onun için aslında problemin hani kişiye alışverişe iten şeyin ne olduğunu anlamak çok önemli. Anlamak tabii derken hani birlikte anlamaktan bahsediyoruz. Anlamak çok önemli. Ondan sonra da kişi o sorunun ne olduğunu gördükten sonra o alanda geliştikçe, demin örnekte verdiğim gibi zamanla zaten alışverişte azalma görülüyor. Eğer hani bu diğer hani kişinin kendini kontrol edememe ile ilgili bir sorunu yoksa, çünkü o birazcık daha hani kişi kendini dur diyemiyorsa, hani hayatının başka alanlarında da bir takım sorunlar yaşıyorsa, orada da daha çok kişinin kendini hani iç oto Otokontrolünü sağlaması üzerinde iç kontrol.
İç kontrol. Dur, düşün, yap gibi böyle değil mi şeyler geliştirilebilir galiba.
Evet, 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 evet. Evet. Ama tabii o da hani zamanla oluşacak bir süreç kişi.
Sorular var. Buradan giderek dilerseniz söyleyeceklerinizi alalım. Yani ben 2 sayfa soru hazırlamıştım ama daha henüz çeyreğine <laughs> gelme imkanımız olmadı. Bunu belki daha sık konuşmamız gerekebilir. Filiz Çelik'in bir sorusu. İlgilendiğim konuları izlemeye çalışıyorum. Konuklarınıza selamlar. Programınızı takip ediyor anladığım kadarıyla seyircimiz. Alışveriş konusunda da beni yakından ilgilendiriyor konusu da. Çok beğendiğimi düşündüğüm, toplayıp eve getirdiğim, sonra niye aldım ki ben bunları diyorum çoğunlukla. Ve sonra da dağıtıyorum aldıklarımı. Evimden çıkan insanların yarısından fazlası elinden poşet de çıkar. Bize gelelim o zaman. <laughs> Değil mi? Genelde poşet de çıkar. Neredeyse abartmış gibi olmam ama neredeyse böyle. Daha çok sıkıntılı zamanlarımda olması dikkatimi çekiyor. Kısa bir süre de olsa rahatlıyorum alışverişten. Ama bir süre sonra fark edip dur diyebiliyorum kendime. Umarım faydalanabileceğim konu demiş, program başında göndermişti Filiz Çelik İzmir'den. Evet, ya, kısmen de bahsettik aslında. Böyle de bir durum var. Yani başkalarına vermek.
Duyguları onarıyor.
Evet, onları.
Yani keyifsiz hissettiği zaman alışveriş yaptığını, kendi dikkatini çekmiş. Ama aynı zamanda suçluluk da duyuyor olabilir, pişmanlık duyuyor olabilir ve başkalarına vererek bir nevi bir daha mutlu hissetmesi herhalde söz konusu oluyor.
Evet, peki. Sizden rica edeceğim Zehra Hanım. Bilge Hanım'ın sorusu, Bilge Demiray. Ben alışveriş yaptığımda çok rahatlıyorum, mutlu oluyorum. Psikolojim bozuk olduğu dönemlerde daha çok alışveriş yapma isteğim oluyor. Galiba temel değil mi, hareket noktası, prensip bu gibi.
Prensip.
Rahatlama.
Evet. <laughs> Evet. Çok alışveriş yapma isteğim oluyor ama bu bence zararlı değil diyor seyircimiz. Çünkü ölçüyü kaçırmadığım sürece kötü olan ruh halimi rahatlatıyor. Hatırlamak istemediğim şeyleri belli bir sürede olsa unutturuyor. Zehra Hanım baştan işaret etmişti ona. Unutturuyor bir sürede olsa. Bana bu durumda ben alışveriş kolik oluyor muyum diyor mesela Bilge Hanım.
Sorunu çözüyor muymuş Bilge Hanım'ın? Onunla o konuda bilgi vermemiş.
Zaten alışveriş kolik oluyor muyum deyince arkasında da gülücük işaretleri koyduğuna göre aslında burada bir tereddüt de var.
Yani temel tabii asıl bir yani sıkıntıdan kaçındığını söylüyor. Kaçınmak için şöyle bir şey var. Bu bir kısır döngü oluşturur. Eğer siz yaşamınızdaki sorunlardan inkar ederseniz, yani sorunlarınızı görmek yerine onlar kendinizi iyi hissetmek için alışveriş ya da herhangi başka bir şey onun yerine koyarsanız Bir müddet sonra kaçınma davranışı içine girersiniz. Kaçınma davranışı da çok hızlı bir şekilde işlemeye başlar. Bu bir kısır döngü halinde devam eder. Ve gittikçe bunun dozu artar. Çünkü kendisi iyi hissettikçe bu nedenle aslında temelde sorununuz neyse o sorun orada devam ediyor. Eşinizde probleminiz mi? Yoksa ilişki kuramama güçlüğünüz mü? Onun için asıl probleminizi çözmek gerekir.
Evet, peki. Sizden rica edeyim.